Selamlar herkese. Bugün tamam normal Çin aksanı. Ee, bugün Ink Game oynuyoruz. Yani Squid Game diyoruz biz bunlara. Bugün Kaan var yanımda. Kaan, Kaan S Y L elli beş. Ben de The Diablo kırk dört elli beş.
Buradayız.
Hızlıca e, ilk oyunumuz olan neydi? Yeşil ışık, kırmızı ışık. İlk önce birinci sezon oyunları. Eğer ki e, cam köprü oyunundan sonra çatışma çıkmazsa şey oluyor. Mingle'a geçiş yapıyor.
No.
Ben gördüm orayı. Mingle'a geçiş yapıyor sonrasında hemen.
Hmm.
Çatışma çıkmazsa. En sıkıntı iki oyun zaten bildiğiniz üzere Tug of War yani halat oyunu. E, Glass Bridge yani cam köprü oyunu. Cam köprü oyununda şansa dayalı bir şey olduğu için çok ölme riski artıyor.
Aynen.
Tug of War'da ise burada zaten kimse ölmüyor. E, Dalgona oyununda ise e, ikinci sezonda Giyu'nun gördüğü Riya ve galiba anlaşma yapmışlar. Sackboy adlı oyundaki Kukla karakteri çıkabiliyor. Bana Kukla çıkmıştı dün e, Mami ile oynarken. Mami'ye de Giyu'nun rüyasındaki o büyük üçgen var ya Kaan. İçi karışık böyle.
Ha.
O çıktı, Mami'yi öldürdüler tabi. Ama genel olarak Dalgona çok basit. Dalgona'da da şanslı değilseniz, şanslıysanız ölmeyeceğinizi düşünüyorum. Red light, green light'ta da ölmeyelim hocam yani. Bu arada birbirlerinize destek verebiliyorsunuz oyun içerisindeyken. Bu bilgileri de vermek lazım. Bir de şöyle Kaan'ın sesini birazcık arttırdım ben kendimden. O B S'ten daha doğrusu. Ben bayağı koştum da vurmadılar beni.
Güzel.
Oğlum ben bayağı koşuyorum önde. Hocam bug'lı, ben Red Light'ta koşuyorum. Bak Allah tamam vurdu. Geçtim. Yaralandık ama geçtik.
Ben de.
Kaan kurtar lan adamı arkada. Ben yetişemem ona.
Abi sikim.
İki kişi çekin onu. Patlaya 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 gidelim. Hepimiz mepimiz cebimiz ebimiz dibimiz zibibim bim biti biti bim. Bala bente bala bente zon alime mızrabın.
Hadi lan. Oğlum adamı çok fena taradılar.
Ölür o ya.
Kardeşim kaç dakika var baksana.
Bir dakika yirmi beş saniye.
Bu adam taşıyor zaten.
Chat öyle bir şey yapacağım ki iyi izleyin. Gel kardeşim, tutacağım sizi.
Geldim. Sen de mi yaralandın lan?
Yapamadım. Evet ya, yaralandık biz. Bitti ya. Kimse ölmedi değil mi lan? İyi bak bak, güzel güzel server demek ki kimse düşmedi.
Galiba.
Evet, şimdi herkesin bildiği Dalgona oyunu var. Burada böyle bu mallar gibi böyle beklersiniz, birazdan ağzımızı yüzümüze mermi atacaklar.
Ya.
O yüzden geri çıkalım. İlla ki bir tane gerizekalı düşeceği için buna izleyeceğiz. Bak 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 nasıl düştüler, bak bak. Tarayacaklar. Evet bakın tarıyor şu arkadaşlar üç yuvarlaklar. Bana da vurdular arada. Öldü lan. Adamı indirdiler.
Öldü mü?
Öldü, yerde yatıyordu.
Adam ölmüş.
Ölmü. Ben niye yandırıyorum lan? Kaan bana baksana.
Harbi o.
Bana gelecek şimdi Giyun'un rüyası. Bana bütün şekiller geldi galiba. Ba itti bir tane. Surprise.
Ne oluyor lan? Lan ne oldu bana ya?
Hocam sıra benim çık. iki yüz yetmiş sekiz numara. Elendi. La beni ittirdi bir tane köpek.
Ben şu an çıkıyorum merdivenlerden.
Ezberledim artık şunları ya.
Tamam, tamam, tamam.
Hiç şemsiye gelmedi.
Ulan yumruklarım.
Sana ne gelmişti?
Bana üçgen gelmişti.
Üçgen basit, yuvarlak basit, kare hiç gelmedi. Giyun'un rüyası en basit zaten de çaktırma yani. Oğlum elemanı... Elemandaki pinge bak baboli. Biggie baboli.
Başlıyor.
Bu arada animasyonları çok güzel oyunun. Baksanıza şu an. Üçgen baba.
Aynen, Roblox'ta iyi animasyon yapmış adamlar.
Üçgen baba ittirdi bizi. Ne geliyor? Ne geliyor? Oha falan.
Da daire mi lan o? Aynen galiba.
Yuvarlak geldi bana da.
Evet. Yuvarlak.
Basit basit basit. Sekboy gelmiş buna.
Haydi hocam.
Oğlum az kişiyiz lan. Niye öyle?
Bitti. Çerez ya. Aa, kız öldü. Ya bunda ölme ya. Beni ittirdi. Senin o ağzına edeceğim. Ay, yere düştüm.
Tamam, bitirdim ben de.
Çerez. Çok az kişiyiz lan.
Garanti oynadığım için yavaş bitiyor.
Ya tamam ya.
Fa- Çıktılar mı acaba ya da az kişi mi gelmişti bize? Cookie yiyeyim bari.
yirmi sekiz kişiymişiz, on üç kalmışız. Zaten az kişiymişiz diye bir. Sağdaki yemek daha iyi çünkü çatal veriyor yani. Birinde şişe, birinde çatal veriyor. Do- doluşun doluşun buraya, doluşun doluşun. Hepinizi ittireceğim.
Oğlum.
Skip butonuna bastım.
Allah. Kim uçuruyor amık?
Heh, bak sıradan adam gibi şey yapın. Ben tuvalete kaçıyorum Kaan, tuvalete gel.
Okey. Ben de alayım şunu. Kimbap'ımı alayım abi. Gel.
Yeme lan. Can dolduruyor acı onlar. Onları şeye saklıyorum ben. Çatal geldi elime. Gel gel. Gel. Gel gel yanıma gel. Heh, tamam ben bakıyorum kapıdan. Gelen olursa içeri alıp deşeceğiz. Sigma Sigma otuz bir var. on iki kişi kalmışız. Birini indirmişler bile.
Çok hızlılar. Korkuyorum. Şuradan
Çıkabiliriz aslında. Diğer tuvalete bakacağım. Bizim gibi düşünen var mı? Var var var.
iki kişiler.
Tamam. Dokunmayacağız zaten onlara. Ama ben buna dokunabilirim belki. Vurdum bir. Kaan gir. Kaan gir adama. Bana vurdun Kaan.
Yanlış yere girdim.
<laughs>
Lan giremiyorum. Kaçıyor.
Sana vurdum galiba.
Sen de bana girdin.
Gel gel gel. Şu aradan zıplanmıyor ki. Benim karakter yoruldu galiba zıplayamıyor. Şurada A F K biri var, daldım.
Değilmiş. Ya saplayamadım.
Of, ikinize de vurdum. Bir daha vurdum. Half H P.
Korudum.
Aa, öldü bu. Öldü biri.
Şu kızı kovalıyorum ben.
<laughs> Kaan.
Lan nereye uçtum?
Kız önümde, kız önümde, kız önümde, kız önümde. Dur dur, şu Sigma Sigma otuz bire de dalıyorum ben. Canaz. Birini indirdim ha ben.
Tamam. Oğlum biri bana çok fena koydu.
O kill benim lan. Kaan ölme.
Düşüyorum.
Geldim geldim geldim. Pus, yemek ye. Tamam.
Ananı satayım.
Ölmedin değil mi lan? Neredesin?
Yok ölmedim.
Bir kişiyi indirdim.
İyi güzel. Alışamadım mekaniğine tam.
Gel gidelim direkt şeye. Neydi? Tug of War. Of. Aynı takıma düşmemiz lazım. Ölmeyelim.
Vallahi benim revive falan da yok.
Benim de yok. Şeyde kullandık ya dün.
Aynen.
Çatışmada kullandık ikimiz de revive'larımızı. on bir kişiyiz. Bir saniye, on bir kişi nasıl dört takım olacak? Ya da bir kişi bir takım fazla olacak, o kesin.
O kişi kötü de olabilir, iyi de olabilir öyle bir şey.
E yani öyle de bir durum var.
Tukofar.
İnsanları öldüremem. O sırada ben canı azdı bir koydum kanka. Sigma Sigma otuz bir vardı. Sigma Sigma otuz bire soktum çatalı, çıkardım, öbürüne koydum, öbürü yere yapıştı zaten, kalkamadı bir daha da. Aynı, aynı takımda değiliz galiba.
Yok. Maalesef değiliz.
Sen oynamıyor musun şu an?
Oynuyorum şu an.
Hayda, ben de oynuyorum. İkimizden biri düşecek o zaman bu el.
Bizim takıma güvenesim var ama bilmiyorum, hiç belli olmaz.
Ben bizim takıma güveniyorum ya.
Şimdi şu space'i bir ayarlayalım.
on level, sekiz level, on iki level, dört, dört level. İyi takımız. Aynen Lara. Az önce az önce daldım. Az önceki az önce de kaldı. Hata geldi benden. Öndeyiz, öndeyiz. Verilere inanalım. Değiliz. Hata geldi bizden, çok iyiyiz ama.
Gidiyoruz biz. Aga bir tane bile kaçırmadım var ya. Bizimkiler ne yaptıysa artık.
Helalsiniz.
Direkt düştük.
Helalsiniz. İşte bu be.
Seni izleyeceğim.
İşte bu. Yeah! Çok sesli. Bugün de ölmedik. Natashtra. Naşatra. Kit Kat. Lara sen kimsin lan? Sudimulli. Çocuğa gıcık oluyorum ama The Flora Milkman. Başka takım yok. Oğlum biz beş ya da altı kişi kaldık.
Camdan biri gidecek diye düşünüyorum.
Camdan bence herkes gidecek ama. Baksana tek başıma koşuyorum şu an. Kimse yok. Ha, bir kişi burada. altı kişiyiz evet. Bizim galiba kişi sayımız fazlaydı sizden. O yüzden de yenildi, yenilmiş olabilirsiniz. Glass Bridge zor ya. Çok zor ya.
Bakalım ne olacak kral.
Bir kişi daha vardı sanki ama. Evet altı kişiyiz. Zor zor. Kaç tane bridge var burada? bir, iki, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki, on üç tane var. Sıkıntı. Şu Robux'tu bu arada, şöyle göstermemiş oldum da yani. Oyun parasıyla da alınıyor da benim on milyonum var, iki buçuk milyar istiyor. Haydi arkadaşlar, birinin önden gitmesi lazım herhalde artık. Süre işliyor herhalde, ben... Tamam tuttu bu. yüzde elli yüzde ellimiz var. Ben kullandım ilk şansımı. Devam. Çok iyi. Altımız da ölmeden geçersek saldırıyı yapabiliriz. Bazılarına güvenme dedi. Yani hızlı da olmamız lazım. Ben düz olduğunu düşünüyorum. Doğru. Geri iki kişi düştüler bir de.
Allah. Oğlum adam hem doğruyu bilip boşluktan düştü ya.
Şş, gelin gelin.
Dört kişi.
Çok zor.
Allah Mert de gitti.
Yapacak bir şey yoktu arkadaşlar. Çok zor. Çok az kişi kalıyoruz. Return to lobby dedim. Biz e, şimdi on beş dakika olmuş. on beş dakika boyunca burayı tekrar size izletmek istemiyorum. Glass Bridge'e tekrar geldiğimizde izleteceğim. Evet, tekrardan uzun bir süreden sonra Glass Bridge'e geldik tekrar. Az önce Tug of War'da iki kişi kaldık. Sona bir ve bir attık. Baba harcadı bir ve birde adamı. Kaan da yaşıyor. Bir önceki el, bir önceki el Kaan Mingle'a kadar gitti.
Şuradan geçelim.
Fakat orayı çekmem çünkü ben ölmüştüm. Çakal kral. Mingle gelirse ölmeyeceğimi düşünüyorum. Mingle'da bir adama yapışacağım. Glass Bridge'deyiz şu an.
Mingle'ı ben de çözdüm ya şu anlık.
Şu an on bir kişiyiz. Yani bence sayı gayet fazla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki var. Bir tane, bir kişi ekstradan şansını kullanacak.
Oyun.
Bir yere atlasın kanka.
Koş.
on bir tane var. Herkesin atlaması gerekecek.
Sağ.
Sol, sola da atladı, bir şey olmadı. Ge- tamam, tamam.
Hmm, sol sol.
Tamam, güzel. Bir, iki kişi gitti şu ana kadar. Sağ.
Sağ.
Yok pardon, bir kişi gitmiş.
Tamam.
Bir kişi gitmiş şu an, on bir kişiydik. kırk kişi elendi şu ana kadar.
Ananı s-
Hayır. Kaan gitti.
gittim.
Kaan geleyim mi yanına?
Yok oyna. Yaparsın.
Biz gene hala on kişi gözüküyoruz. Niye?
Bir revive attı galiba.
Tamam. Şimdi dokuza düştük gene. Biri gene düştü aşağı. yedi sekiz kişiyiz evet. Ben hiç inisiyatif kullanmadım. En sonunda kullanacağım. En sonunda şey yapacağım. Tık tık yapacağım. Direkt geçeceğim.
Oley yazıyor. O ne lan? Aa, bandaj geldi bana. Ne kadar süremiz var? Bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş tane kaldı. altı tane yok. yedi tane geçmişiz. Şu en arkadaki adama gıcık o... Ha dedim, ne oluyor? Tamam, geleceğim birazdan.
Sağa gittiler. Sol.
Çok güzel, yedi kişi bitirdik.
Ne oldu lan, bir anda vahim indi millete.
Birine ve indi, sağ sol sağ sol yaptı geçti kanka biri. Aa bu ne? Aha. Evet, devamını yapmamışlar, görüyorsunuz. Bug bulmakta da mert yani. Ben oyumu çarpı. Chat'e bir yazayım.
Please X.
Oyunun bitmesini istiyorum. Yok. Mingle'dan devam. Değil mi?
Continue mu verdiler?
Continue verdiler. Ama yedi kişi kon. Biz yedi kişiyiz. Continue dörde üçtü. Tam yedi işte, gerizekalı Mert. Ben şimdi sana dalabiliyor muyum?
Haydi Mert. Haydi.
Ya sattılar ya.
Sana güvenimiz tam.
Gideceğiz Mingle'dan devam arkadaşlar. İlk sezon oyunları bitti. Artık ikinci sezon ve Fanzi yaşıyor. Bak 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 şeyimi görüyorsunuz mu? Çarpım var. Bir daha oylama yap, yapsınlar, ayaklanma çıkartalım. Dizide de öyleydi çünkü. Mingle oynandıktan sonra mı ne ayaklanma çıkıyordu? Yok, Mingle'dan sonra bir oyun daha mı vardı? Hiç hatırlamıyorum. Buraları Kaan biliyordur zaten. Buraları çıktık biz hep, savaşıyorduk, çatışıyorduk.
Aha.
Uf, yedi kişiyiz. üç gelirse bir kişi ölüyor. Mingle'ı biliyorum kardeşim. üç gelecek bence. iki de gelebilir.
Tukule konkuli. Kille konkuli. üç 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 gir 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 gir. Kapat kapıyı kanka. Fanzi. Ha, Fanzi kapadı kapıyı. Yes be, biz üç kişiyiz. Sen yuvarlak basmışsın bacım, seni burada indireyim mi şimdi? Fanzi de yuvarlak basmış. Ben çarpıya bastım. Tamam, oylama yapılacak bir dahaki el. Aha. Uf, deştiler. Gördün mü? <laughs> Benim.
Birini taradılar. Senin açını ben değiştiremiyorum ya.
Ben kamera... Ha, ah lan.
Haydi.
Kimse eğlenemez ki. Kimse eğlenemez. Dört mü? Dört dört kapat kapat, iki kişi gitti. Gitti onlar, okey. Bakayım bunlar kime oy vermiş? Yuvarlak. Aa, çarpı. Bu adam çarpıya vermiş. Aa, biz çarpıya verdik. Bunu indirelim burada. <laughs> İzleyelim. Az önceki kız. Şey sahnesi var ya, camdan bakıyor abla diyor. O sahne geldi aklıma. Aha geldi gardiyanlar. Ne yapacaklar? Ne? Bir, bir, biri birini boğacak.
Ne oldu?
Üç verecek. Gir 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 gir. Lan!
Geri.
Girdim. Boğacağım ben birine. Beni boğ.
Seni boğuyorlar.
Ölmedim. Canım bir.
Aa, o adam onu tuttu.
Ben de onu.
Aa, o adam öldü mü lan? Yok.
Ben bunu öldürdüm ama galiba. Öldüm ya.
Ulan.
Abi nasıl ben öldüm? Hepsi bir canken. Adamı boğdum bir de ben. Yapacak bir şey yok. Görüşmek üzere diyorum. Bay bay.